Anlat.
Bir gün bir gün askerdeyiz.
Anlat. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bir gün ama bir gün sadece.
Bir gün askerdeyiz birader. Böyle bir tane eee, elemanla uzakta böyle bir yerde duruyoruz, tamam mı? Karanlıkta. Bir gün önce falan da böyle işte eee şeyi anlatmışlardı. İşte uzaktan nasıl gözüktüğünü, gece bilmem ne cart curt falan. Ondan sonra herif komutan da böyle işte ne deniyordu o bizim takıldığımız yere? Kışla mı?
Hı.
Hı hı.
Öyle bir şey. Ormanın içinde dolunay var böyle kocaman. Orada takılıyoruz yani. Adam geliyor uzaktan böyle bir tane bizim buradan iki çeşmelikten bir tane çocuk vardı normal asker. Ona benzettim ben yürüyüşünü falan. Böyle hafif çökük omuz geliyor böyle. Tıknaz da bir şey. <laughs> Kıyak adam bu da. Neyse geldi geldi. Feneri çıkardı böyle iyice gözükmüyor ki hiçbir şey amına koyayım. Ben de bunun üstüne yürüdüm, tamam mı? Eleman zannettim böyle bunu. Ondan sonra sen kimsin dedim. Benim ben dedi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bize panik yaptıracaktı herif, panik oldu. Şey ee, senin muhabbet de o hesap.
Aynen. Benim ben. <laughs> Arda, Arda'yım ben.